Nankörlük yapma, otur otur. Nankörlük yapma, otur.
Ben Çağdaş Caner Tuna. Videoya hoş geldiniz.
İllet, illet, onları ayaklarımızın altına alacağız. Bunlar terörist. Edep yoksunu, edep fukarası bir tanesi. Ahlaksıza bak. Ya sen geri zekalı mısın? Aile nedir bilmez.
Bunlar çürük. Bunlar sürtük.
Ancak eskaza televizyonlarda bu konuşmaları gören, dinleyen çocuklarımızın ruh sağlığı noktasında endişe taşıyorum.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.